Eryak Baba, bizler Erikli Baba diyoruz. Yaygın ismiyle Erikli Baba olarak anıyoruz, takdis ediyoruz, ziyaret ediyoruz. Buraya gelenler, dua edenler, dilek dileyenler de bir ulu erenin divanına durarak huzurundayız şu anda, aşk olsun cümle göçenlere ve hizmet edenlere. Ondan himmet isteyerek ulu yaratıcıya ulaşmak istiyorlar. Çünkü onlar velilerdir. Hak Muhammed Ali yolunun velileridir. İşte Eryak Baba, bakın dergahın ismi kurucusuyla anılıyor. Şahkulu Sultan Baba, Karyağdı Baba. Gördüğünüz gibi ilk kurucuların ismiyle anılıyor. Ama sadece konu bununla sınırlı değil. Zaman içerisinde başka şahsiyetler de burada etkili oluyor. Uzun zaman burada hizmet yürütüyorlar. Yaptıklarıyla, onların isimleriyle de özdeşleştiğini görüyoruz. Nasıl ki Şahkulu Sultan Dergahı'nda Mehmet Ali Hilmi Dede Baba bir son dönemi damgasını vurmuş önemli bir Dede Baba inanç önderi ise burada da bir Perişan Mehmet Ali Baba'dan bahsediyoruz. Ve dolayısıyla onun buradaki etkisiyle beraber hatta yazılı kayıtlarda ve kaynaklarda da Perişan Mehmet Ali Baba tekkesi olarak bile geçiyor burası. Bakın düşünün, Abdullah Baba tekkesi olarak da geçiyor. Kaydedenler, arşive geçirenler orada bulunan, hizmet yürüten, orada yakın bir zamanda metfun olmuş, yani göçmüş Baba Eren'in ismini de tekkeyle özdeş yapabiliyorlar. Burası Kazlıçeşme, Zeytinburnu'ndayız sevgili izleyenler. Kazlıçeşme ile ilgili birçok kaynağa baktığımız zaman Evliya Çelebi'den tutmak üzere İstanbul tarihini yazan kaynaklara baktığımız zaman burada gerçekten tarihi bir Kazlı Çeşme'nin olduğunu anlıyoruz. Yani 500 yıllık bir geçmişi var bu Kazlı Çeşme'nin. Bir semt içinde oldukça eski. Yani bu İstanbul'un fethine kadar gidiyor demektir. Yedikule surlarının yanındayız şu anda, hemen köşesinde. Dolayısıyla hem Yedikule hem Kazlıçeşme bizim için rehber. Çünkü nasıl ki coğrafya insanları için önemliyse dergahlar için de önemlidir. Burası aslında sulak bir yer. Denizin kenarındayız ama suyumuz da var. Peki Kazlıçeşme bu isim nereden geliyor? Bura bir Hristiyan yerleşim yeri. İstanbul zaten öyle değil mi? Yani Türkler sonradan geldi. Burada bir kilisenin varlığını tarihi kayıtlar yazıyor. Bu Bektaşi tekkesi Eryak Baba, Erikli Baba'nın çevresinde de Yeniçeri kışlasının et ihtiyacının karşılandığını, Debbağlığın yani deri işlerinin ticaretinin yapıldığını, aynı zamanda buranın mumhane olduğunu, Yeniçeri kışlasının mum ihtiyacını buralardan, yağlardan karşılandığını biz tarihi vesikalardan öğrenmiş oluyoruz. Dolayısıyla tarihi, sosyal, ekonomik koşulları elverişli olan bir yerleşim yerinde dergah kuruluyor. Peki Eryak Baba, Erikli Baba kimdir? İki görüş beliriyor tarihi kayıtlarda. Bunlardan birincisi aynen Şahkulu Sultan Dergahı'nda olduğu gibi 1329'da Maltepe Savaşı'ndan bahsedilir hep. Palenekon Savaşı'ndan bahsedilir. Bizans'ın yenildiğinden bahsedilir. Tarihi hafızamızı şöyle yoklayacağız değerli dostlar. İstanbul fethediliyor. Balkanlar o zaman zaten fethedilmişti. İstanbul dediğimiz Konstantinpolis, burası Bizans surlar içinde kalan küçük bir yerleşim birimine dönüşüyor ve bütün çevresi Osmanlılar tarafından alınıyor. Yani hem Asya tarafı hem Avrupa yakası Osmanlılarca alınmış oluyor. Peki buna alanlar kimler? Buralara gelenler kimler? Alperenler, veliler, gaziler, dolayısıyla dervişler, konar göçer toplulukları, Alevi Bektaşi uluları. İşte karşıda Şahkulu Sultan, Gözcü Baba, Kartal Baba gibi ulu erenlerle birlikte Eryak Baba, Erikli Baba da aynı dönemde surların en yakınına bu sefer Avrupa kıtasında yerleşmiş dergahını kurmuş bir aziz eren olarak adlandırılıyor. İkincisi de bu İstanbul'un fethi bize büyük bir kapı açmış oluyor tarihçiler açısından. Anadolu'dan gelen, farklı coğrafyalardan gelen insanların buralara yerleşmeye başladığını görüyoruz. Hemen surlar içine, surlar kenarına ve Gazi Erenlik kavramı da var. İşte İstanbul'un fethi dediğimiz tabii ki fethedilme kavramına biz farklı bakıyoruz. O zaman da bir devlet vardı, o zaman da insanlar vardı. İstanbul'un neyini fethedeceksin? Zaten burada bir yerleşim birimi. Biz diyelim ki Osmanlılar tarafından alınışı diyelim. İşte o dönemde yararlılık gösteren Gazi Erenlerden birisi olarak da Eryak Baba anılıyor. Yani 1329 veya 1453'ten sonraki dönemlere tarihlendirilmeye çalışılıyor. Dolayısıyla Erikli Baba, Eryak Baba hakkında elimizde tarihi kayıtlar çok yetersiz. Ama o tarihten beri bilindiğini biz Otman Baba velayetnamesinde ve diğer velayetnamelerde anlıyoruz. Yani tarihen yaşamış bir kişi. Tarihen yaşamış var. Burada bir tekke oluşuyor. 1400'lü yıllarda böyle bir tekkenin olduğunu diğer daha sonraki kaynaklardan anlamış oluyoruz. Fakat ilk birkaç yüz yıla ilişkin maalesef bilgilerimiz çok sınırlı.
Şimdi bu dergah tabii bir Bektaşi dergahı. Bektaşiler Alevilerin işte şehirleşmiş Aleviler. Yani Bektaşiler. Çünkü o dönemlerde, yani bundan düşünün 40-50 sene önce Anadolu insanı yoktu şehirlerde. Biz sonralardan şehirlere akın ettik, şehirlere geldik. Tabii bu sadece Aleviler içinde değildi. Sünniler de göç etti köyden şehirlere. Ama Sünnilerin göçü sırasında geldikleri hemen her şeyinde, her şehirde camileri hazır, hocaları hazır. Ama Alevilerin böyle bir şansı yoktu. Yani cemevleri yoktu, pek de tanınan, bilinen bir topluluk da değildi. Ama şehirlerle işte beraber, şehirlere gelmemizle beraber dünyaya da açıldık. Yani artık uluslararası kimlikler içerisinde bir Alevi kimliği de var. Bir Alevi milleti de artık bilinir hale geldi. Kiliselerin, havraların, camilerin, sinagogların yanında cemevlerimiz de yer aldı. Tabii bu dergahta özellikle bir Bektaşi olarak, dergahı olarak görev yapmış ama zaman içerisinde biraz daha atıl bir durumda. Yani yıkık. Ama 93'te, 1993'te burada Alevi şeyi olarak bir dernek açıldı. Erikli Baba Kültür Derneği diye açıldı. Tabii o dönemde cemevleri de zaten o şekilde açıldı. Çünkü cemevleri henüz ibadethane olarak tanımı olmadığı için dergahlar da eski medreselerin karşıtı olarak dervişlerin, erenlerin bir eğitim yuvası gibi, medreseler gibi eğitim yeri. Dervişler yetişir burada. İşte Yunus gibi, Kaygusuz Abdal gibi dervişlerin yetiştirildiği bir mekan.
Şimdi tabii ki bizim burası tarihi bir yer. Özellikle sen de belirttiğin gibi burası Bektaşilerin bir dergahı. Şu an Bektaşileri burada göremiyoruz. Daha öncelerden de burada bizim alt katta ibadet yapıyordu Bektaşiler. Ben yönetime geldikten sonra Bektaşi babasıyla Kartal'da olan Hacı Bektaş günlerinde birisiyle diyalog kurdum. Kendilerini buraya da davet ettim. Kendisi en kısa sürede beni ziyaret edeceğini söyledi. Ama daha şu ana kadar ziyaret etmedi bizi. Bekliyoruz yani, biz istiyoruz burada Bektaşiler de Aleviler de hep bir olalım yani, et kemik gibiyiz zaten onlarla. Yani biz onları burada görmek istiyoruz. Şu an bir de bildiğimiz gibi Alevi Bektaşi Başkanlığı'nı kurdular bize karşılık olarak. Orada tamamen ilahiyatçiler getirdiler. Oysa bıraksalar biz kendi yolumuzu, kendi erkanımızı yaşarsak bize daha doğru olacağını düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, bir bahçede her türlü gül olduğu zaman güzelliği orada. Bizim de hükümetten beklediğimiz veya devletten beklediğimiz bu. Bıraksınlar yani bizleri. Her bahçede her gül olsun, her gül de kendi gibi kokusunu versin.